Öyle iyi biri ki Nurten'den ayrılamayacağımı anlamış. Daha ben ağzımı açmadan bizimle yaşayacak dedi. Hem öyle lafla da değil. O kadar büyük bir ev tutmuş ki baba, bir görsen kocaman. Nurten'in odasını da hazırlatmış. O benim de kardeşim diyor. Ne müşkülüm olsa hemen ilk o koşturuyor. Hastayım diyorum, ilaçla kapıda. Pazara gideceğim diyorum, erzakları alıp gelmiş bir bakıyorum. Kahveyle de bayağı alakadar oldu. Malum Mahir'in yokluğunda epey bir başıboş kalmıştı.
Anlattıkların iyi hoş. Delikanlı ziyadesiyle alakalı belli ki. Peki kimlerden tanıdığımız bildiğimiz biri mi? Sevdanın ayıbı günahı olmaz. Kızıma kim talip olmuş bileyim, değil mi?
Necdet. Adı Necdet.
Kim bu Necdet? Bizim muhitten mi?
Görüş bitti Nazif Kara.
Neden? Daha yeni geldi, doğru dürüst konuşamadık bile.
Çok muhabbet tez ayrılık getirir, bilmez misin? Sizin ayrılık vaktiniz de geldi. Koğuşta arama var. Sayım yapılacak. Yürü.
Müsaade et, ağzımızda kalan kelamı tamam edelim.
Kimse senin keyfini bekleyemez. Yürü.
Ben sonra yine gelirim baba. Gelirim ben yine.
Hadi yürü. Yürü. Kusura kalmayın ağalar. Biraz dağınık çalışmış arkadaşlar. Neyse ki dünya kadar boş vaktiniz var. Toplarsınız.
Safi eziyet olsun diye darma duman ediyor şerefsizler.
Dalyan,
Ha.
bırak şimdi toparlanmayı da. Senin şu Necdet var ya,
Ha.
yok bir şey.
Kibar.
Evli mi o?
Yo. Bekar.
Kaç yaşlarındaydı bu oğlum?
Bilmem sen de otuz, ben deyim otuz beş, fazlası yoktur.
Silah bulundurmaktan içerideydi, değil mi?
Öyleydi. Çıktı, yeni haberini aldı. Hayırdır kibarım?
Bakamadı gözüme. Adı ne dedikçe başka şeyler anlattı. Israr etmesem hiç demeyecekti belki de.
Kime neyi demeyecekti?
Dili varmadı adını söylemeye. Tanıdığımı, münasip görmeyeceğimi bilmiş olmalı.
Ya kibarım, niye bunaldın? Dosdoğru desene.
Benim tanıdığım tek Necdet, senin Necdet Dalyan. O da Ayten'e göz koymuş. Evliliğe ikna etmiş.
Ay senin çenenin yayını. Damdaki adama böyle haber verilir mi lan? Yüreğine mi indirmek maksadın?
Elçiye zeval olmaz Dalyan. Er ya da geç öğrenecekti.
Bırak Dalyan.
Ümüğünü sıksam doymam kibarım.
Ne çare? Orhan'ın yerini bilemedikten sonra. Ya Mahir'im. On iki sene Dalyan. Dile kolay. Ömrünün baharından koparıp alacakları on iki sene. Görmeseydim bu günleri. Sebep olmasaydım bütün bu acılara. En başta kurulaydı o dar ağacı. Geçiriverselerdi ipi boynuma.
Bir kere acı çekerlerdi. Bir defa ağlatırdım ben onları. Ama şimdi her gün başka bir acıyla sınanıyorlar. Her biri başka bir yöne savruluyor benim narıma.